Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bir villa tanıtımıyla karşınızdayız tekrardan. Yalnız konum itibariyle altını çiziyorum. Karşıyaka Market var. Bilirsiniz belki de mini Carrefour var. Ona çok yakın bir mesafede. Bir dakikalık yürüme mesafesinde, yani ana caddeye de, markete de, pazara da, sağlık ocağına da her yere şu anda ortalama iki dakika yürüme mesafesiyle ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Yani Efeler Mahallesi denince aklınıza gelen en arka yerlerden değil. Kesinlikle bunu e, düşünmeyin. Bu olasılığı atın kafanızdan. Çok yakın bir konumdayız merkeze. Çarşının içine bile gitmek isteseniz araçla gideceğiniz yol maksimum iki buçuk üç dakika, bilginiz olsun. Şimdi e, şöyle görmüş olduğunuz gibi tek bir ada parsel içerisine kurulu olan üç tane villamızdan ortadakini tanıtmaya geldik sizlere. Kapı girişimiz burası. Ön cephe villamız burası arkadaşlar. Bu ön cephe villa ayrı. Onun e, girişi yan tarafta. Burası da arkadaki iki tane villanın kapı girişi. İki tane e, villanın ortak bir girişi olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafla bir bağlantımız yok. Şu kapıdan girdiğimiz zaman şöyle yürüme mesafesiyle buradan itibaren şöyle buraya kadar bizim olan bir alandayız. Şimdi buradaki eski mal sahibi burayı cam balkon ile kapatıp kendine bir kış bahçesi oturum alanı yaratmış. Görmüş olduğunuz gibi. Yan tarafta da villalarımız var. Lakin burada bir e, çimçit kapatma modeliyle yan tarafla aramızdaki bağ ortadan kalkmış arkadaşlar. Şimdi içeriye doğru yavaş yavaş ilerleyelim. İlerlemeden önce de şunu belirteyim. Villamızın satış rakamı üç milyon yedi yüz elli bin T L'dir. Bu rakam üzerinden de pazarlığımız mevcuttur arkadaşlar. Şimdi evin içerisinde eşyalar da var. Hepsini inceleyeceğiz tek tek. Evin içinde yapılan masraflar da var. Onlardan da bahsedeceğim. Ön taraftaki şu alan çok büyük bir avantaj. Neden? Çünkü yazın burada çok güzel bir oturum sağlanabilir veyahut da kışın bile burada e, her türlü oturum sağlayabilirsiniz ve burada ekstradan bir alan yaratılmış oluyor e, buradaki mal sahibine. Evimizdeki şu anda videoda göreceğiniz her şey kalacak. Yani bu üç milyon yedi yüz elli bin T L içerisinde videoda izlediğiniz eşyaların hepsi sizin olacak. Ön tarafta bir yirmi metrekarelik güzel bir kış bahçesi alanı var. Bu gerçekten şu an yapılmak istese büyük bir maliyet çıkartacak. O yüzden bu masraftan kurtarmış sizi eski mal sahibi. Şu görmüş olduğunuz sineklikler bütün kapı ve pencerelerimizde evin her yerinde mevcut olduğunu da söyleyebilirim sizlere.
Şimdi evimizde yapılan masraflar var. Yenilikler var. Tadilat yapılan yerler var. Hepsi incelenmiş, e, elden geçirilmiş. Şu anda masrafsız bir şekilde sizlere sunulmuş arkadaşlar. Yerleri görüyorsunuz. Direkt parlak laminat bir e, zemin görüyorsunuz şu anda ama öyle değil. Parke görünümlü parlak fayanslardan yapılmış ki gerçekten çok şık, çok güzel duruyor. Eşyalarımız bakın yeni olduğu buradan anlaşılıyor. Üstünde daha poşetleri var. Televizyon ünitesinin altında poşetleri bile duruyor şu anda. Tabii ki de bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Kendinize başka e, eşyalar da alabilirsiniz. Çünkü arka taraf, mesela bu tarafa doğru gel bana, şu arkayı da gösterelim. Televizyonun arka ünitesinin e, ünitenin arka tarafında böyle kabartma, patlatma taş dediğimiz taşlardan kullanılmış. Bakın böyle küçük küçük kare kare. Burası tam böyle televizyon ünitesi için yer. Zaten eski mal sahibi de burada, yerleri de hazır vidalanmış bir şekilde duruyor. Burada yukarıda monte edilmiş bir televizyon kullanmış büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar yaklaşık kırk metrekare genişliğinde çok güzel bir salon mutfak alanımız var. Burada bizleri karşılayan mutfağımız gördüğünüz olduğunuz gibi burada boydan boya bırakılmış, tüm duvar boyunca kaplanmış. Dolaplarımız beyaz lake dolap kapakları, kapaklarımızın sıfır olduğunu söyleyebilirim, değişmiş. Mermerimiz eski ama herhangi bir deformesi yok. Tezgah arası siyah fayansla kaplanmış. Ankastre setimiz var burada. Vestel markanın, burada Beko markanın bir buzdolabı bırakılmış ve ekstradan buzdolabılık içinde burada bir yer yapılmış. Yine onu da söyleyeyim. Güzel bir oturma grubu var. Orta sehpamız, televizyon masası ve televizyonumuzla birlikte. Bunlar sonradan ilave edilmiş. Çünkü bu ışıklar birazcık yetersiz kalmış, spot aydınlatmalar. Buraya ekstradan bir ışık daha ilave edilmiş ve burada da bir kiler alanımız var. Dolap yapılmış arkadaşlar. Dolap kapağı yapılmış. Orayı da o şekilde değerlendirmişler. Aynı zamanda mesela bu ışığı genelde yemek masası içinde tercih edebiliyorlar. Yani buraya bir yemek masası atıldığı takdirde onun içinde ayrıyetten bu şekilde bir ışıklandırma kullanıyorlar. O şekilde de tercih edebilirsiniz. Şimdi yukarıya doğru çıkarken genelde arkadaşlar merdivenler bizim çok dikkatimizi çekiyor. Çünkü müşterilerin de çok dikkat ettiği bir durum bu. E, merdiven boşluğumuz güzel. Aralığı, mesafesi güzel. Çok dik olmaması yine ekstradan güzel. Yani rahatça bir çıkımı var kullanış bakımından. Şimdi sağ taraftaki hemen odalarımızdan başlayalım. İki odamız burada var. Bir odamız da yukarıda var.
Metreyi e, unutmuşuz yanımıza almayı. O yüzden şimdi ortalama rakamlar vereceğim sizlere. Yaklaşık on yedi on sekiz metrekare genişliğinde güzel bir yatak odası var. İlk başta burada tek kişilik yatak atılmış. Ee, bir, ta bir tane burada makyaj dolabı gibi masa bırakılmış. Ekstradan bir gardırobumuz var. Ve buradan da yan odadan da çıkış olmak üzere iki adet çıkışlı bir balkon alanımız var. Orta katta olduğumuzu zaten söylemiştim. Yan tarafta da villalarımız var. Etrafımızda da tamamen villalardan oluşan bir bölgedeyiz zaten. Odaların metrekaresi çok güzel. Çoğu yerde yapılan masraflar, değişen yerler, tadilatlar, onlar sizlere ekstra bir masraftan kurtarmış. Mesela bu banyo tamamen yenilenmiş. Tüm fayansları elden geçirilmiş. E, bu fayanslar eski olarak kalmış. Yer, zemin, klozet, duşakabin, duş başlıkları, e, buradaki Hilton lavabo seti hepsi yenilenmiş arkadaşlar. Sıfırdan kullanılmış. Yani burada baktığımız zaman sizin ekstradan yapabileceğiniz hiçbir şey kalmamış. Kullanım alanı da çok güzel. Tam köşede güzel bir e, duşakabin bırakmışlar. Ve buradaki diğer odamıza baktığımız zaman bunun biraz daha uzun olduğunu görebiliyoruz. Buradaki balkon payı da buraya doğru ilave edilmiş. Yani ana yatak odası olarak burayı tercih ederseniz çok daha mantıklı olacaktır. Dilediğiniz gibi çift kişilik yatağınızı, komodinlerinizi, gardıroplarınızı buraya sığdırabilirsiniz. Burada hem bu şekilde bir Fransız balkonumuz var. Sadece bu odaya ait olan, hem de dediğim gibi buradan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir kapımız daha var. Kapatalım. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Burada bir ortak kullanım banyo lavabo vardı. Yukarıda da aynı şekilde bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Ve bir adet de yatak odamız bulunuyor. Şimdi arkadaşlar burada e, şuraya bir çamaşır makinesi ve termosifon yeri yapmışlar. Biri Vestel marka, biri Beko marka olarak buraya koymuşlar zaten. Bunlar fiyatın içinde dahil. Buradan bir merdiven bırakmışlar ki çatıya çıkış alanı için. Orası kapatılmamış, burası açık bir şekilde duruyor şu anda. E, buraya güzel bir dolaplık da yaptırabilirsiniz eğer tercih edilirse. Zaten şu taş duvar işçiliğinden, kabartma taşlardan çoğu yerlerde dekoratif olarak da kullanmışlar. Aşağıdaki duşun aynısını burada da görüyoruz. Aynı malzemeler, aynı kalite, aynı işçilikle burayı da tadilattan geçirmişler. Ve son olarak da Yaklaşık yirmi metrekare genişliğinde, belki bir tık daha fazla olabilir. Dev gibi bir yatak odamız daha var. İkinci yatak odamız ana yatak odası olarak da tercih edilebilir. Çünkü gerçekten çok geniş. Burada ne var? Mesela çift kişilik yatak var. iki tane komodin var. Makyaj dolabı var. Kocaman dev gibi bir gardırobumuz var, aynalı. Yani siz de bu eşyaları kullanmak istemezseniz eğer, kendinize eşya bile alsanız sizin de yerleşiminiz hemen hemen böyle olacak. Kalan yerleri görüyorsunuz. Kalan alanları görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir genişlikte alanımız kalmış. Ve şimdi arkadaşlar son olarak da burada ikinci bir balkonumuz var. Burada teras katımız yok. Terasımız yok. Bilginiz olsun. Buradaki teras alt kat. En alt katı değerlendirebiliyorsunuz. En alt katı kullanabiliyorsunuz burada teras niyetine. İki adet balkon var sadece. Orta katta ve üst katta olmak üzere iki tane balkondan oluşuyor. Şimdi bu rakamlara artık çok fazla seçenek de kalmadı. Şimdi e, konuma baktığımız zaman gerçekten çok yakınız. Bakın hemen arkam zaten ya. Şuradan gözüküyor. İstersen yakınlaş Baran. Şurası cadde. Ana cadde. Liman yolu. Yani markette hemen orası zaten. Arkamız şok. Yan tarafımız BİM. Az ileri gittiğimizde yolun karşısına geçiyoruz. Pazartesi pazarı var. Kuruluyor. Karşısı büyük sağlık ocağı. Yani eczaneler zaten dört bir yanda mevcut. Ee, spor salonu var. Kapalı spor salonu var. Top sahası var. Az ilerimizde hemen. Yani e, çoğu yere çok yakın bir mesafedeyiz. Konumu baz alacağımız zaman tamam üçlü bitişik nizam ortada kalıyoruz ama fiyat ve konumu değerlendirdiğimiz zaman gerçekten bölgede bu fiyatlara villa bulmak çok zor. Bir de evin içine baktığımız zaman masraf da kalmamış. Yapılabilecek tüm masrafları yapmış zaten şu anki mal sahibi. üç milyon yedi yüz elli bin T L'den de sizlere sunmuş arkadaşlar. Bu villamıza üç milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı bir şekilde sahip olabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.